Merhaba güzel insan. Kendini tanımak neden önemlidir? Kendini tanımak içsel farkındalığın temelidir. Kendi düşüncelerini, duygularını, davranışlarını tanıyarak içsel huzuru ve dengeyi sağlamanın ilk adımını atarsın. Sen içsel yolculuğuna çıktın mı? Kendini tanımak güçlü ve zayıf yönlerini fark etmendir. Güçlü yanlarını geliştirerek ve zayıf yönlerini kabul ederek daha bilinçli kararlar alabilir ve daha tatmin edici bir yaşam sürebilirsin. Kendini tanımak kişisel gelişimin anahtarıdır. Kendi potansiyelini keşfederek kendini daha iyi anlar ve hayatını daha anlamlı hale getirirsin. Kendini tanımak doğru hedefler koymaya yardımcıdır. Anlamlı ve realistik hedeflerle ilerlemek hem zaman yönetimi hem de iç motivasyon gelişimi için çok önemlidir. Kendini tanıyan bireyler sınırlarının ve yetkinliklerinin farkındadır. Eğitim ve kariyer hedeflerini bu doğrultuda belirler ve daha başarılı olmanın kapılarını aralarlar. Kendileriyle ilgili daha doğru kararlar alırlar. Sen kararlarında doğru aldığın emin misin?